Yalvaçlıyım, Yalvaç'ta doğdum. 50-55 senedir bu işi yapıyorum. Çıraklığım da dahil. Şimdi ben günde mesela sabahlan gelirim saat 7'de gelirim, başlarım çalışmaya. Akşama kadar 2 tane semer çıkarım. 35 lira yövmiye. Kazancım 35 lira yani akşama kadar. Ama Allah bereket versin. Daha benden az kazananlar da var. Benim yaşım 67'ye varmış zaten. Bundan sonra ne iş yaparım ben? Eğer ben mesleğimi sevmemiş olsaydım 42 senedir vergi mükellefiyim. Ben bırakıp başka bir iş yapardım. Mesleğimi seviyorum tabii. Bir insan bir işten bir işe atladı mı da o hemen çok mu para kazanır zannedin sen? Yok. Herkesin her şeyin kendine göre şeysi vardır abi. Kazanamazsın. 7 tane torun var. Kimisi okuyor, kimisi ediyor, kimisi ne bilen ne ediyor. Herkesin dağına göre dumanı var. Sana kimse yardımcı olamaz. Ben bunu bilirim. Hiç evlatlarıma da bana 50 lira yollan bir, 20 lira yollan bir, 100 lira yollan bir. Demedim de, demen de. 22 senelik memur evladım var benim. Bağ yok, bahçe yok, tarla yok. Sabahlan geliyorum, namazımı kılıyorum, sabah namazımı, çimri altına geliyorum. Çimri altında oturuyorsun, 2 çay içiyorsun. Ondan sonra nereye gideceksin? Nereye gideceksin? 11 yaşında ama bu işi yapıyorum ben. Nereye gideceksin? Geleceksin dükkanına. Geleceksin dükkanına. Ben buraya ayda 130 lira kira veririm. Bak, ayda 130 lira kira veririm. Şu semerleri yaptım. Ben kazandım. Benden sonra o adam da kazanacak. O adam da kazanacak. Derici de kazandı. Otu aldığım adam da kazandı. Ondan sonra ağacı aldığım kazandı. Hizarcı kazandı benden. Ama ben küçük esnafım, benden 10 lira kazanır. Benden 10 lira kazanır. Otçu benden senede 1000 lira kazanır. Otçu da benden senede 1000. Ama ben çalışmasam kim kazanacak ben? Kim kazanacak? Ben bir milli servet gibiyim yani. Küçük esnafım ama benden para kazanıyorlar değil mi? Bana göre öyle. Şükür bugünümüze. Bak evlatlar şimdi kurtardılar. Evlerine gittim miydi böyle? Evlerine gidiyorum böyle. Evlerinin önünde aynı böyle güzel güzel arabalar. Arabalar. Anladın mı? Çoluğu çocuğu güzel. Kızın kızı İstanbul Boğaziçi'nde okuyor. Neden? Hep bu çuvaldızdan. Böyle yani işte. Allah ne verirse hayırlısını versin bakalım. Ya yavrum.